Cesur Çevmak, Werder Weremem maçındayız. Free League karşılaşması, iki takıma da başarılar. İyi bir futbol, iyi bir mücadele, sakatlıksız bir maç diliyoruz. Cesur Çevmak geliyor, Vecdi. Onun pası sağa. Top o bölgeye sıkışmış durumda. Vecdi aldı tekrardan. Taç kullanıyor Cesur Çevmaklı oyuncular. Paslaşarak kullanıldı. Atak devam edecek. Ceza sahası gol pozisyonu. Arka direğe gelen top ve gol! Maç golle başladı. Ekrem'in golü, skor bir sıfır.
Çıkın lan, çıkın lan.
Cesur Çevmak mücadeleye bir sıfır geride başladı. Ekrem sol taraftan götürdü topu. Taç kullanacak Cesur Çevmak. Arka direğe gelen top savunma kafayla karşıladı. Şimdi kontratak şansı olabilir. Vecdi'de kaldı top. Vecdi. Arkaya gelen top kimde kalacak? Vecdi bastırdı. Taç. Vecdi açtı ortasını arkaya. Doğrudan dışarıya out. Şimdi Werder Weremem geliyor sağ taraftan tehlikeli pozisyon. Şut geldi. Top yan ağlarda kaldı. Etkili geldi Werder Weremem Serhat'la. Şimdi Serhat arkaya aşırdı topu. Gönderdi, bölgede hiçbir takım arkadaşı yok.
Abi bak tek şansım bir dakika.
Cesur Çevmak out atışıyla oyunu başlatacak. Vecdi onun pası Serhat'ta kaldı Serhat. Savunma girdi araya. Taç.
Gel tekrar vur.
Orta saha mücadelesi. Top Ekrem'de kaldı Ekrem. Pasını verdi sağ tarafa. Kaleci çıktı. Topu taça gönderdi. Werder Werem'den arka direğe gelen top, kafa vuruşu. Biraz arkasında kaldı. Arkasında kaldı orada top Bahtiyar'ın. Atış kullanıldı. Göğüs kontrol gelir mi? Gelmedi. Sergen denedi bu kontrolü. Başarısız oldu.
Geldi geldi.
Serbest vuruş kullanacak Werder Weremem. Uzun top. Cesur Çevmak yarı sahasına doğru. Serhat girdi araya Serhat. Serhat soluyla vurdu. Kaleci sektir, atak devam edecek. Uzaklaştırdı bu top. Serhat etkili bir sol ayak. İyi vurdu. Uzaklardan bir şut daha. Bu top dışarıya çıktı. Ekrem doldurdu yarı sahasına doğru. Werder Weremem'in Vecdi gelişine vurdu. Top kalecide kaldı. Hemen başlattı oyunu Osman. Can açtı pasını ortaya. Can ortaya oynadı. Atak şimdi Cesur Çevmak. Bahtiyar sağ taraftan atağı zorluyor. Ona müdahale, serbest vuruş kazandı. Werder Weremem.
Şimdi Ekrem. Ekrem. Uzun pas. Kaleci çıktı. Onun kontrolünde out. Hızlı geliyor Cesur Çevmak. Uzaklardan şut yerden. Top dışarıya çıktı. Arif denedi şansını. Top dışarı çıktı. Şimdi Werder Weremem geliyor. Orada bir topa müdahale geldi Vecdi'den. Vecdi'nin pası. Kaleci çıktı, bu topu uzaklaştırdı. Kafayla karşıladı savunma. Ekrem. Ekrem. Oyun devam ediyor. Azat. Arif'te kaldı Arif. Verdi pasını Ekrem'e, Ekrem. Ekrem vurdu yerden. Out. Serhat. Vecdi geldi, onun önünü kapattı. Serhat Vecdi mücadelesi. Vecdi soğukkanlılıkla topu kaleci arkadaşına verdi. Uzun top geldi kaleciden Ekrem'e. Bu top başarısız, out. Azat. Oynadı ortaya. Top tekrar Azat'ta. Serhat. Serhat iyi döndü. Serhat şut açısı aradı. Serhat çekti soluna. Onun pası sol taraf etkili geldi. Werder Weremem. Atak devam edecek. Cesur Çevmaklı oyuncular girdi.
Abi var ya, delireceğim ya.
O bölgede serbest vuruş kullanacak Cesur Çevmak. Bahtiyar yerde kaldı. Serbest vuruş kullanıyor Cesur Çevmak. Ekrem ver topun başında. Kaleye biraz uzak mesafe. Ekrem vurdu. Top da oradan dışarıya çıktı. Kale vuruş kullanacak Cesur Çevmak. Şiar. Şiar uzun oynadı. Karşıladılar. Arif'le Arif. Verdi pasını Bahtiyar'a. Bahtiyar'ın topuna müdahale geldi. Taç atışı kullanıldı. Arka direğe gelen top. Gol pozisyonu Ekrem. Ekrem vurur mu? Ekrem yatırdı rakiplerini. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Uzaklardan bir şut dışarıya. Uzaklardan ceza sahasına girer girmez bir şut geldi. Kaleci çok iyi çıkardı Şiar. Şimdi Arif yatırdı rakibini, verdi pasına soluna. Ekrem. Ekrem. Ekrem kaydı. Topun kontrolünü kaybetti. Şimdi kontratak şansı Werder Weremem adına. Vecdi girdi araya, atak devam edecek. Serhat, Serhat, Serhat vurdu. Savunmadan sekti. Etkili geldi Werder Weremem, atak devam ediyor. Serhat. Pası yerden dışarıya. Anlaşmazlık geldi. İyi pas gelmedi. Top taca çıktı. Can verdi pasını Serhat'a. Serhat. Arkasında Can var. Onunla oynadı. Can'dan tekrar Serhat'a. Serhat yerden çevirdi. Kalecinin müdahalesi Şiar, bir taşta. Sol kanattan geliyor Werder Weremem. Tehlikeli atak. İçeri çevrilirse tehlikeli olabilir. Son bir müdahale var. Köşe vuruşu.
Atış hemen kullanılacak. Sergen kesti içeriye. Savunmadan seken top. Şimdi Ekrem. Ekrem aldı gidiyor soldan. Rakibini karşısına aldı Ekrem. Çekti sağına. Topun dibine iyi girdi. Bu top biraz sürat hızlı olunca dışarı çıktı. İyi düşünceydi aslında Ekrem'den. Fakat biraz hızlıydı. Mehmet. Geriye Azat. Azat baskı geldi Ekrem. Ekrem. Ekrem gole gidiyor Ekrem. Kaleci geçemedi Osman. Yerden paslaşarak kullanıldı şut ve gol! Mükemmel gol sol ayakla. Çok sert bir şut. Çok güzel gol. Skor şimdi iki sıfır oldu Ekrem. Çok iyi pas çıkardı takım arkadaşına. Aynı güzellikle sert bir şut. Arif'ten ve top ağlarda. Dışarı çevrilen top. Üçüncü gol şansı. Şut gelir mi? Sol ayak şut. Savunmadan dönen atak devam ediyor. Arif vurabilir mi? Arif çekti vurdu. Top dışarıya çıktı. Bahtiyar'a doğru uzun top. Bahtiyar için biraz hızlı. Ekrem'i de geçti bu top. Top durmadı ve biraz daha içeriden kullanacak taç atışı. Azat var. Azat aldı topu. Azat ayağından kaçırdı.